Herkese merhaba. Bugün K T L L hissesine şöyle bir derinlemesine dalıyoruz. Teknik sinyaller ne diyor, yükseliş mi, düşüş mü? Bütün senaryoları gelin hep birlikte masaya yatıralım. Ve hadi olayın en can alıcı noktasıyla, yani bu rakamla başlayalım. Hisse senedi son bir yılın en yüksek seviyesinin yüzde doksanından da yukarıda bir fiyattan işlem görüyor. Peki bu ne demek? Bu, hissenin tam anlamıyla kritik bir yol ayrımında olduğu anlamına geliyor. Şimdi, bu analizi daha rahat takip edebilmeniz için dört basit adıma böldük. Önce genel duruma bir bakacağız, sonra yükseliş ihtimallerini, ardından riskleri ve en sonunda da olası senaryoları konuşacağız. Evet, ilk durağımız genel bakış. Bakalım K T L Ev'in şu anki karnesi nasılmış, ne durumdaymış? Gördüğümüz gibi hisse on dört yetmiş iki liradan kapanmış, gün içinde de yüzde üçün üzerinde bir artışla yükseliş trendinin ne kadar güçlü bir şekilde devam ettirdiğini bize net bir şekilde göstermiş. Peki işin risk boyutu ne diyor? İşte burası ilginç. Beta katsayısı oldukça düşük, yani piyasanın geneline göre daha sakin, daha az dalgalı bir hisse. Ama madalyonun öbür yüzünde risk getiri oranı var ki o da bu seviyelerde potansiyelin biraz sınırlı kalabileceğine işaret ediyor. Peki bu hisse neden yükseliyor ve yükselmeye devam edebilir? Gelin şimdi boğaların, yani yükseliş bekleyenlerin elini güçlendiren kanıtlara tek tek bakalım. Trend göstergelerine baktığınızda hepsi adeta yol açık diyor. A D X trendin ne kadar güçlü olduğunu teyit ediyor. Aroon göstergesi yüz seviyesinde, yani resmen tavan yapmış durumda. Bu da yükseliş trendinin tam gaz devam ettiğini gösteriyor. Üstelik alıcıların satıcılara karşı ne kadar baskın olduğunu da görüyoruz. Ve işte geldik en bilinen yükseliş sinyallerinden birine, altın kesişim ya da Golden Cross. Teknik analizin en sevilen formasyonlarındandır. Olay çok basit. Kısa vadeli hareketli ortalama uzun vadeli olanı yukarı doğru kesiyor ve bu da genellikle güçlü bir yükselişin habercisi sayılıyor. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu altın kesişim formasyonu sadece bir zaman diliminde değil, rapordaki analize göre kısa, orta, uzun, aklınıza gelebilecek tüm periyotlarda kendini gösteriyor. Bu da trendin ne kadar köklü ve güçlü olduğunun altını çiziyor. Hatta bakın, rakamlarla konuşalım. Mevcut fiyat iki yüz günlük basit hareketli ortalamasının tam yüzde yetmiş virgül yedinin üzerinde. Yani bu uzun vadeli trendin gücünü tartışmaya yer bırakmayacak şekilde kanıtlıyor. Sadece trend göstergeleri de değil, momentum yani hareketin hızı da yükselişi destekliyor. Bakın, M A C D güçlü bir al sinyali üretiyor, R O C fiyat değişiminin pozitif yönde olduğunu onaylıyor, T R X ise bu momentumun sürdürülebilir olduğunu, yani saman alevi gibi sönüp gitmeyeceğini söylüyor.
Her şey harika görünüyor, değil mi? Ama biliyorsunuz piyasalarda tek yönlü düşünmek olmaz. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Şimdi gelin frene basmamızı gerektirebilecek, dikkat etmemiz gereken sinyallere bakalım. Şimdi karşımızdaki en büyük uyarı işareti aşırı alım durumu. Yani hisse o kadar çok alınmış ki biraz şişmiş olabilir. Ekrandaki benzetme çok güzel. Hararet yapmış bir araba motoru gibi düşünün. Yola devam edebilir evet ama hararet göstergesi kırmızıya vurduysa bir mola verip motoru soğutmak akıllıca olabilir, değil mi? İşte o hararet göstergeleri de bunlar. C C I, Stokastik ve R S I. Rakamlara bir bakın, hepsi ya aşırı alım bölgesinin içinde ya da kapısında bekliyor. Bu da bize diyor ki, dikkatli ol, her an bir kar satışı gelebilir, bir düzeltme yaşanabilir. Tamam, aşırı alım bir risk ama asıl kafa karıştırıcı, asıl çelişkili durum başka bir yerde. Nerede mi? Hacim verilerinde. Çünkü hacim bize aynı anda iki farklı hatta zıt hikaye anlatıyor. İşte o iki hikaye. Bir yanda O B V dediğimiz gösterge bize para girişi var, hisse toplanıyor diyor. Yani akıllı para alımda. Ama diğer yanda A D çizgisi tam tersini söylüyor. Dikkat, ciddi bir satış var, mal dağıtılıyor diyor. Fiyat yükselirken hacmin bu şekilde çelişkili sinyaller vermesi en önemli kırmızı bayraklardan biridir. Peki, bir yanda güçlü bir trend, diğer yanda ciddi uyarılar ve çelişkiler. Bu denklemin içinden nasıl çıkacağız? Gelin şimdi tüm bu verileri bir araya getirip olası senaryoları değerlendirelim. Aslında olay tam bir bilek güreşine dönmüş durumda. Bir tarafta kayaları bile yerinden oynatacak güçte bir yükseliş trendi var, diğer tarafta ise dur artık çok yoruldun diyen aşırı alım sinyalleri ve o kafa karıştırıcı hacim verileri. Analiz de bize diyor ki bu bilek güreşinden üç sonuç çıkabilir. Birincisi boğa senaryosu, on beş virgül on dört direnci kırılır ve yola devam ederiz. İkincisi ayı senaryosu, on dört virgül altmış dört desteği kırılır ve bir düşüş başlar. Ya da üçüncüsü nötr senaryo, hisse bu iki seviye arasında bir süre dinlenir, güç toplar. Bu senaryolara göre raporda öne çıkan kısa vadeli strateji de oldukça net. Hedef ilk etapta on beş virgül on dört lira direncini test etmek. Ama olası bir ters harekete karşı sigorta olarak da on dört virgül elli lira seviyesine bir zarar durdur emri koymak. Yani risk yönetimi her şeyden önemli. Kısacası tüm dikkatimizi vermemiz gereken iki sihirli rakam var. Yukarıda on beş on dört lira, eğer burası aşılırsa yeni bir koşu başlayabilir. Aşağıda ise on dört yirmi iki lira. Bu seviyenin altına inilmesi ise düşüşü tetikleyebilir. Yani oyun alanı bu iki çizgi arasında. Toparlayacak olursak, evet, teknik görünüm kağıt üzerinde gayet güçlü. Trend sizin dostunuz. Ama unutmayın, zirvelere yakın yerlerde rüzgar sert eser. Bu yüzden de kısa vadede her an bir kar satışı dalgasıyla karşılaşma riski oldukça yüksek.
Peki tüm bu kanıtları masaya yatırdıktan sonra söz sizde. Bu bilek güreşini kim kazanır dersiniz? Durdurulamaz gibi görünen trend mi, yoksa artık yeter diyen uyarı sinyalleri mi? Yorum sizin.